Merhaba sevgili kovalar. Her zamanki gibi iş kolikleriniz üzerinizde ama çok yorgun olduğunuz için önümüzdeki haftalarda geçirmiş olduğunuz yorgunluklar ve sağlığınızla ilgili bazı problemlerin getirmiş olduğu huzursuzlukları bu hafta üzerinizde hissedeceğinizden bol bol dinleneceksiniz bu hafta. Gerçekten sizin için dinlenme haftası olacak sevgili kovalar. Bir beklentiniz var. Uzun bir yoldan gelecek. İşle ilgili yepyeni bir işin getirmiş olduğu bir devir daim haberi size mutluluk ve huzur katacak. Özellikle parasal konularda. Özel yaşantınızla ilgili özellikle iki gündür ve bu haftadan itibaren sevdiğiniz kişilerle olan bağlantılarınızın daha bir olumlu şekle girmesi size huzur verecek. Tabii ki sevdiklerinizle bol gezi görülüyor. Bu haftadan itibaren bol bol gezi var. Bunun sonucunda da istirahatın getirmiş olduğu yorgunluk atmadan sonrası gezi de sizin için mükellef olacaktır. Bu arada bir beklentiniz var. Bu beklentiniz de özellikle bir dükkanla ilgili olabilir. Hayırlı neticeler getirecektir. Bel ağrıları, kemik yapınız hassas, sinüzit konularına biraz dikkat edin. Göz problemleri ve gözlük değiştirme gibi konularda biraz özen göstermeniz gerekiyor. Bu hafta sizin için olumlu geçecek.